Agalarım, herkese selamlar. 9 ve 10 Kasım Cumartesi Pazar iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 17 tane falan maç var aga. 16-17 tane maçım var. İdeal yüksek oranlardan bahsedeceğim. Diyeceksin ki Kangal'ım nereden buldun bu maçları ya? Maçlar güzel aga. Hafta sonu eseceğiz. Özellikle pazarın maçları daha güzel. Şimdiden söyleyeyim ve Rolling 5 de yapacağız bilginize. İsterseniz vakit kaybetmeden direkt başlayalım. Sizlerden tek ricamız aga, Rolling serisi de ekrana gelsin. Beğeni ve yorum. Beğeni ve yorum. Bakın 1000 TL ile başlayan 5600 lira yorum para kazanmış burada Rolling serisinde. Anlatacağım şimdi. Sizlerden tek ricamız en azından bir emeğine sağlık yorumu. Yani ücretsiz Telegram grubunda da o kadar canlı vesaire yapıyoruz. Yani yorumlarınızı bekliyoruz aga. Başlayalım. Aga ekranda YouTube'da bir Rolling serisi başlattım. Rolling 1, Rolling 2, Rolling 3, Rolling 4 şeklinde. Bu Rolling'i hemen şöyle kısaca anlatayım. Aga kasanın belli bir miktarıyla. Kasan 10.000 TL'dir. 1000 TL buna ayırırsın. 1000 TL bastık ya Fenerbahçe'ye. 1500 oldu. İkinci Rolling'e 1500'ünü basıyorsun. 3000 oldu. Rolling 3'e 3000 lira basıyorsun. YouTube'da başladığımız seri şu an 1000 TL başlayan 5600 TL net var. Rolling 5'te de devam edeceğim. Sizlerden dediğim gibi beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Ve Rolling 5'te aga pazar gününe vereceğim muhtemelen. O yüzden ücretsiz Telegram grubunda olacak. Mutlaka katılın. Ya cumartesi vereceğim ya pazar vereceğim. Tam kesinleştiremedim maçı. Günlerden perşembe çünkü muhtemelen cuma gecesinden de atarım. Sizlerden ricam ücretsiz Telegram grubuna girerekten de Rolling 5'i buradan takip etmenizdir. Açıklamada ve sabitlenmiş yorumlarda linkini bırakacağımı söyleyeyim. Devam ettim. Agalarım 2 adet maç skor yarışmamız var. Bir cumartesiden bir de pazardan aldım. Cumartesiden Liverpool Aston Villa maç skoru ne olur sizlere sorduk. Pazardan da Galatasaray Samsunspor, Samsunspor Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar vesaire var. Bahsedeceğim onlardan da. Maç skorları ne olur? Bilen toplamda 8 kişi. 4 tane Liverpool maçından, 4 tane de Galatasaray maçından misafir edelim. Önceki yaptığımız skor yarışmalarında Liverpool'dan Erhan Balsoy tek başına bilirken Beşiktaş Malmö maçını Tony Montana, Ali Go ve Ersin Çetin isimli arkadaşlarımız bilmiştir. Birçok isim bilmiş de bu üçü kazandı, onu belirteyim. Her türlü soru, görüş, öneri ve skor bilen arkadaşlar hafta sonu için WhatsApp VIP gruplarımıza gelmek isteyenler, her türlü soru, Kangal'ım nasılsın, hal hatır sormak isteyenler de ekrandaki numaradan veya sol altta da numarayı görüyorsunuz. 0534 446 59 89 açıklama ve yorumlarda da linki mevcut. Buradan da benimle iletişim kurabilirsiniz. Doğrudan salı ve çarşamba raporuna başlayalım. Özellikle salıda Real Madrid maçına ne dedi? Bak yazmışım oraya. Winning shoot ve gol. Ekstradan da parantez içinde maç sonu 1-1.5'lar falan havada uçuşmuş. 5'i çok güzel geçerken 6'sında Bayern Münih maçı patladı. Benim en güvendiğim mücadeleydi. Misli maçımda olmadı. Atalanta'nın KG'si gelmedi. 2-0 bitti o mücadele.
Barcelona maçını ilk yarı 2 ve deplasmanı 2 yarı alır. Beşiktaş maçı da 2.5 üstünü zar zor aldığımızda belirtelim. Temiz oldu. Devam ettim. Yüksek misli seviyesinde aga yüksek oynuyorsanız mutlaka beklerim. Yani 5000, 3000, 7000 hafta sonu için maçlarımız çok güzel. Eğer ki o seviyelerde oynuyorsanız iletişim kurabilirsiniz WhatsApp'tan. Sadece onlar değil, ideal kuponlarımız da tabii ki devam ediyor. İdeal kuponlarımız, alternatif kuponlarımız, oyuncu kuponlarımız, Avrupa kombinlerimiz, gruplarımız da aynı şekilde devam ediyor. Canlı olarak izlemiş olduğumuz karşılaşmalar oluyor. Yani onların zaten canlısını yapıyoruz. Canlıda da zaten performansımız bilindik bir başarısı var. Ücretsiz Telegram grubunda da yaptığımızı belirtiyorum. Bilginize canlı olarak da aynı şekilde. Bir de Rolling 5 serisi dediğim gibi ücretsiz Telegram grubunda olacak arkadaşlar. Buraya mutlaka katılın. Dün de burada canlı yaptım. Rolling 5 serisi burada olacak. Hatta ekrandan göstereyim. Agam demişim ki 20.45 UCL ile devam demişim. Şu şekilde minik kangalımız. Ben bilgisayar çift maçı kurdum aga ekrana. Devam ettik. Şimdi Shakhtar maçına demişim ki aga ne vermişim? İlk yarı gol alın demişim. Bak orada bir çiçek de koymuşum. Dedim ki risklisi de devreden Shakhtar'ın golü demişim. Aston Villa maçına bu bahisi ben evrende veren olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Herkes Aston tarafındaydı. Ben bir şey diyeyim mi? Bak yazdım altına saatte 21.07. Saate de dikkat edin. Beyler bir şey diyeyim mi? Bu maç patlar. Ben evden gol alıyorum. Bol şanslar. Kaliteyi konuşturduk aga burada. Burada orana bakma. Vermiş olduğun tercih herkes Aston tarafına giderken kaybederken biz burada Kulüp Brugge'un mis gibi golünü aldık, kazandık. Kulüp Brugge'un golü. Shakhtar maçında gol geldi mi aga? İlk golü Young Boys attı. Sonra ben dedim ki ilk yarı bitmedi daha. İkinci golü de burada Shakhtar atar dedim aga. Aldık. Kasayı da yönetiyoruz. Yüzdelik dilim vermişim bak %3 şeklinde. Kulüp Brugge direkt vesaire derken ikinci golü Shakhtar attı mı? Ne demiştik az önceki bahiste? Risklisi de ev yerden bir gol var mıydı Shakhtar'ın? Var. Direkt aldım aga. Üçüncü golde Shakhtar'dan bekliyorum. Yine %3 olaraktan almışım. Bu da geldi mi aga? Geldi. Nerede bu millet? Size sorarım. Beğeni ve yorumu coşturun. Hafta sonu burada yine eselim. Başlayalım. Maçlarımız uzun ve en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi beğeni ve yorum destekleri bizler için önemli. En azından bir emeğine sağlık yorumu yeterli olacaktır. Real Madrid Osasuna. Real Madrid burada gol yer mi aga? Bence yeme ihtimali var. Real Madrid'in burada zirve yarışından, yani son maçında da mağlup oldu Real bildiğiniz üzere. Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi bu maçta şöyle bir beklentim var benim. Yine ekstra bir performans. Yani Real'in elinden tutarlar burada. Çünkü puan farkı çok açılıyor. La Liga'da zaten ona göre iki takım oynuyor şu an zaten doğru düzgün. Real Madrid'in burada galibiyeti okey. Ama bu galibiyet nasıl gelir? Osasuna'nın da gol atma ihtimalini düşündürerekten de, çünkü savunma kale alarm veriyor biraz haliyle. 2.5 üstünde bir benim burada tek tercihim. Şöyle idealden 2.5 üstünde bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum ben. Onun dışında aynı şekilde geçen maça vermiştim ya, Vinicius Junior gol atar aga. Onu da değerlendirin. Hatta Mbappe de gol atar. Onu da değerlendirin. Bu iki oyuncuya değerlendirin. Ya ikisi bu maçta biraz şölen yapmaları lazım gibi geliyor bana.
Bochum Leverkusen mücadelesi. Leverkusen'de yapmış olduğu puan kayıpları, 90'da yenilen goller derken ve en son Şampiyonlar Ligi'nde de o 4-0'lık bir mağlubiyet. Hemen onu da söyleyelim. Liverpool karşısındaki 4-0'lık mağlubiyet. Burada Bochum'a patlar mı? Patlama ihtimali var ve şunu söyleyeyim. Bochum da çok tempolu bir oyun sergiliyor. Bochum tarafı da gol bulabilir. Benim skor beklentim 3-1 ayarında Leverkusen galibiyeti iken idealden alabileceğimiz tercih burada 2.5 üstünde Leverkusen'in galibiyeti olacaktır. İdealden bence bu değerlendirmeyi yaparız. Onun dışında ilk yarıdan 2 gol çıkma ihtimali bile var bence. Oran nesine de 1.66, iddaada 1.72'lerde bir şey. İlk yarıdan 2 gol çıkma ihtimali de var bence. İlk yarı 1.5 üstünde değerlendirmenizi öneririm. Diğer maçım Pauli ile Bayern Münih mücadelesi. Benfica Bayern Münih maçında ne oldu? Benfica çok iyi kapandı. Yani resmen kapanmaya çıktı. İlk golü yedi, hala kapanmaya devam ediyor. Yani Benfica'nın çıkış amacı fark yememek aga o maça. Galibiyet falan tamamen hikaye. Beşli defans hattıyla birlikte. Bayern Münih de geç açtı aga. Musiala'nın kafa golüyle birlikte. Şimdi Pauli takımı burada kapanmak istese de o kapanmayı yapacağını ben düşünmüyorum kesinlikle. Zaten takımın şeyinde yok. Yani düzeninde o yok. Ben yine burada gollü bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. 2.5 üstünde 2 yine idealden alabiliriz aga. Gollü bir Bayern Münih galibiyeti. Benim bir de yüksek orandan biraz daha Nesine de oranı 1.66, iddaada 1.75 bandında. Deplasman Bayern Münih'in tek başına atacağı 3 gol aga. Deplasman 2.5 üst, o da 1.66 burada oranı gözüküyor. Daha yüksekten değerlendirilebilir. Devam ettim Brentford'la Bournemouth mücadelesi. Brentford'da son maçta bizleri yüzümüzü güldürdü. Fulham maçında gerçekten muazzam. Hem varından aldık, hem üstünden aldık, hem de canlısından aldık. Bournemouth muazzam bir oyun. Gerçekten muazzam bir oyun. Gerçekten tempolu da bir maç bekliyorum ben burada. Karşılıklı gelecek goller benim ideal tercihim. Her iki takımın atacağı golleri değerlendirdim. Diğer mücadelem West Ham Everton karşılaşması. West Ham tarafı da yani benim yarı kazanır bahislerim meşhurdur bilirsiniz. Bu maçta da Kudüs sahalara geri dönecek sanırım. Geçen maç kırmızı kart cezalısından dolayı yoktu. Ben burada tercihim West Ham tarafındayım. Ev sahibi bir yarı kazanırı 1.42'den idealden gösteririm. Yüksek orandan da değerlendirmek isteyen varsa maç sonu 1 ben West Ham galibiyeti 2-1 bandında West Ham galip gelmesini de bekliyorum. Strasbourg Monaco karşılaşması. Monaco'da son mücadelesinde Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 galip geldi. Bologna'ya karşı galip geldi. Strasbourg hızlı oynuyor. Özellikle üstüne gelen takımlara karşı çok iyi pozisyon buluyor. Arkaya yapmış olduğu atlet futbolcularla birlikte 4-4-2 çıkıyor bazen, fark etmiyor. O ilerideki iki oyuncu atlet ileri çok iyi koşu yapıyor. Gol bulma ihtimali var. Monaco'nun tek başına üste götürme ihtimali de var. Ben burada tek tercihim 2.5 üst olarak değerlendirdiğim bir karşılaşma. Diğer maçım Liverpool'la Aston Villa karşılaşması.
Bu maçta da beklentim benim gollerden ziyade kornere gittik. Bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk. Cumartesinin maç skoru bu. Bilen 4 arkadaşımızı bu maçtan WhatsApp VIP ile bir hafta misafir edeceğiz. Şöyle söyleyeyim, korner maçı olarak değerlendirdim. Aston atarsa kapanır burada. Aston'un da Liverpool atarsa da Aston da oyunun içine girer. Her iki taraftan da korner çıkma ihtimali var. Özellikle korner çıkaracağımız taraf zaten Liverpool tarafı olacak bu maçta. Chelsea'nin Arsenal'le falan maçı varken siz de böyle puan kayıpları yapmışken galibiyeti oynar ama kolay bir galibiyet olmaz. Olası bir takılma da bile burada kornerlere yarar. O yüzden ben sadece tek tercih olarak korner olarak geçiyorum. Agalarım pazara geçtik. Tekrardan söyleyeyim. Rolling 5 mücadelemiz ücretsiz Telegram grubunda olacak. Katılmak isteyenler açıklama yorumlarda sabitlenmiş linki var. Onun dışında sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi de bekliyoruz. Devam ettim. Galatasaray Samsun karşılaşması. Bu maçın da skor maçım. Maç skoru ne olur sizlere sorduk. Aga güzel bir maç bekliyorum. Şu yönden Samsun Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar var. İşte Türkiye'nin en iyi takımı tartışmasız Galatasaray'dır vesaire vesaire. Böyle bir şey söyledi. Yani Fenerbahçe maçından önce Fener'i yeneceğiz, milli takım oyuncuları göndermemeler falan. Galatasaray'la böyle gelmesi medyada kötü karşılanıyor. Haklılar da haliyle. Ya bu açıklamaları yapma aga sen. Demem o ki güzel bir maç bekliyorum. Samsun'da bence maçın yani ne kadar öyle dese de maçın içine girmesini bekliyorum. Gollü bir karşılaşma beklediğimden 2.5 üst olaraktan da tek tercih değerlendirdim. Ha, yüksek orandan 2.5 üst Galatasaray galibiyeti falan denebilir. Ama benim şöyle öne çıkardığım bir yüksek oran varsa da ilk yarıdan gelecek 2 gol. İlk yarı 1.5 üstün oranı da zaten gayet yeterli. Şöyle ilk yarı 1-1 başlarsa o alacağınız oran 2.10 bandında bir oran olur aga. Twente ile Ajax karşılaşması. Bu maçı da şöyle değerlendirdim. Ajax'ın bugün bir maçı var. Perşembe akşam oynayacağı. Ama Twente'nin maçı yok. Twente daha dinlenmiş bir şekilde oynayacak. Twente'nin de şansı son iki maçta zaten Ajax'ta tutuyor. Ajax'ın da ben gol bulmasını bekliyorum. Tempolu bir oyun olacaktır. Bence karşılıklı gelecek goller idealden değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Geçtim Fenerbahçe ile Sivasspor karşılaşmasına. Fenerbahçe'nin de Alkmaar'la oynayacağı bir maç var. O maç ne olur bilmiyoruz. Perşembe sabah öğlen çekiyorum ben bu videoyu. Ne olursa olsun her bir yorgunluk olacaktır. Sivasspor'da da eksik var. En özellikle Manaj bu maçta olmayacak aga. Ve Uğur Çiftçi de aynı şekilde kart cezalısı. Benim tercihim burada 4.5 altında bir Fenerbahçe galibiyeti olacak. 1.41 bandında bir oranı varken bence ana kuponlara yazılabilecek bir maç olaraktan düşünüyorum. Rennes'le Toulouse mücadelesi. Rennes de son mücadelesinde 3-0 gibi bir skorla kaybetti. Ve şöyle söyleyeyim, o maçta pardon 4-0 kaybetti galiba. 3 tane gol attı aga. 3'ü de iptal oldu. Yani net böyle Zor görürüz bunu. 3 golün 3'ü de iptal oldu. Kendi evinde ekstra bir performans sergileyen Rennes de taraftarıyla birlikte ben burada herhangi bir yarıyı kazanmasını bekliyorum. Benim yarı kazanır bahisleri meşhurdur zaten bilirsiniz. Ev sahibi yarı kazanır oranı minimum alacağınız oran 1.46. Burada olası bir Rennes galibiyeti de çıkma ihtimali var. Ne kadar Toulouse son iki maçını yense de burada Rennes tarafı bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Maç sonu bir de yüksek orandan değerlendirilebilir. Chelsea Arsenal karşılaşması, mücadelede benim beklentim goller yönünde. Arsenal'ı bir adım önde görüyorum bu arada, onu söyleyeyim. Takım savunmasını daha iyi yapıyor. Ama Chelsea'nin de kendi evinde Arsenal'ın üstüne de gideceğini düşünüyorum. Giderse de gol yiyebilir. Benim skor beklentim burada 2-1 bandında Arsenal'ın galibiyeti olacaktır. Ama idealden ben Chelsea'de sempati de duyuyorum açıkçası. Gol atmasını da bekliyorum. Karşılıklı gol bence idealden alınabilir. Chelsea'nin evinde gol atması çok normal bir şeydir. Olası arkada boşluk yakalarsa geçişle birlikte o da gol bulabilir. Ama dediğim gibi ben burada Arsenal tarafındayım. 2-1 skorla Arsenal'da mücadeleyi kazanabilir. Bu skora da ben ekstra olarak grupta da önereceğimi belirteyim buradan da. Stuttgart'la Frankfurt mücadelesi. Ya bu maçın golsüz geçme ihtimali. Hani Liverpool Leverkusen maçına demiştik ya. Bu maç 2.5 üstü olmazsa hep beraber iddiayı bırakalım. Yine öyle bir mücadele. Gol ben buradayım diyor yani. Patlar mı bilmiyorum ama maçın pozisyonlu, tempolu olacağı her iki takımın oynamış olduğu oyundan belli. Ben burada tek tercihim tabii ki biraz oran almak için hem var hem de 2.5 üst olarak değerlendirdim. Değerlendirecekler bu önde alabilir. Güzel bir maç olacaktır bence. Braga ile Lisbon. Şimdi bu maç hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Amorim 11 Kasım'da katılacak United'a. 10 Kasım'da oynanıyor. Biraz araştırdım da bulamadım. Takımın başında olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama bilmiyorum. O fark etmez açıkçası. Hem şöyle Amorim sonrası ilk mücadelesinde biz dağılmadık oynayalım mesajı verebilirler. Maç sonu 2 okey. Onun dışında da Amorim'in son maçı olursa da aynı şekilde yine maç sonu 2 yine okey. Her türlü ben burada dış etkenlere de baktığım zaman da ki oynanan oyun da Manchester City yenmişsin gelmişsin buraya. Burada bir maç sonu 2 doğrudan okey. Hem de Benfica Porto'nun maçı var. Yine maç sonu 2 okey. Anladınız herhalde. Geçtim Inter Napoli karşılaşmasına. Inter'i de burada bir adım önde görüyorum. Şöyle Napoli tek kulvarda ilerliyor aga. Sadece ligde ilerliyor. Inter bir Şampiyonlar Ligi maçı oynadı. Napoli de lider. Olası bir Inter galibiyetinde liderliği devralıyor ve almak isteyecektir milli araya girmeden önce. Ben burada değerlendirmem Inter tarafındayım. Yine burada ev sahibi yarı kazanır oranı çok yok aga. İddiada 1.31, iddaa.com'da falan alırsanız 1.40'a kadar çıkar ama dediğim gibi sağlam bence biraz. Inter'in bir yarı kazanmasını bekliyorum. Olası bir Inter galibiyeti de benim bence beklediğim tercihlerden birisi. Dediğim gibi maç sonu bir de sizlere öneririm.
Benfica Porto. Benfica'da son mücadelesinde Bayern Münih'e nasıl kapandı aga? Görmüşsünüzdür zaten. Hafif bir yorgunluk olacak mıdır? O kadro o maçta yani hücum şeklini değiştirdiği için, dizilişi değiştirdiği için Pavlidis falan yedek oldu mesela. Oyuna sonradan girdi. Ben burada bir Benfica tarafındayım. Yine burada ben ev sahibinin herhangi bir yarıyı kazanmasını bekliyorum. Alacağınız minimum oran 1.43. Olası bir Benfica galibiyeti bekliyorum. Benfica'nın oyunu Porto'ya göre daha güçlü ve kendi evinde olmasıyla birlikte Benfica'yı bir adım öne çıkartıyor. Agalarım, cumartesi ve pazar tercihleri bu şekildeydi. Umarım kazançlı geçer. Ben dedim ki eseceğiz diyorum. Rolling 5'te ücretsiz Telegram grubunda olacaktır. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var. Buraya tıklayarak da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.